Evet değerli izleyicilerimiz, yolculuğa çıkacağınız zaman, tatile çıkacağınız zaman, il dışına yurt dışına çıkacağınız zaman kapıya vurursunuz kilit. Sivas'a gelmişseniz yedi yirmi dört yiyeceksiniz simit diyorum efendim. Türkiye'de de simidin en güzel ustası, güler yüzlü, tatlı sözlü, pancar suratlı abicim.
Evet.
Nasıl, selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı sabahlar abi. Ne yapıyoruz?
Sağ ol abi. Simit yapıyoruz abi.
Simit yapıyoruz. Ne simidi abicim?
Kazan simidi.
Ne?
Kazan simidi.
Kazal simidi.
Evet.
Kazal simidi.
Kazan, kazan.
Kazan simidi.
He.
Ha, kazan da abicim. Şerbetliyoruz herhalde.
Evet.
Senin görevin abi?
Susamlama.
Susamlama. Kaç yıldır susamlıyoruz abi?
otuz yıldır var.
otuz yıldır diyorsun. Saçları burada artık diyorsun.
Evet.
Sabah kaçta başlıyoruz abi işe?
Üç, üç buçuk.
Kaç?
Üç, üç buçuk.
Üç, üç buçukta başlıyoruz. Akşam kaça?
Üç, üç buçuk.
Üç, üç buçuk. on iki saat. Ayakta. Çalışmaya devam. Durmak yok, yola devam diyorsun.
Devam.
Evet değerli dostlarımız. Selamun aleyküm abim.
Selam kardeş.
Abi nasılsın?
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Niye böyle sessizsin? Ha, hastalık mı var?
Yok, hastalık yok da.
Sesim çıkmaz diyorsun.
Evet.
Ne yapıyorsun abi? Şimdi bu ne?
Bu kazan bekmez.
Kazan. İçindeki pekmez.
Evet, pekmez ne şey diyor.
Eyvallah.
Haşlanıyor.
Evet.
Hamur, hamur haşlanır gibi.
Pekmez tabii yerli pekmeziniz, orijinal pekmeziniz.
Evet, orijinal bir. Antep.
Eyvallah abi.
Antep'te üretir.
Değerli dostlar, şuraya geliyoruz. İşin şov tarafını abi bu iki tane kardeşim yapıyor. Bakın hareketi görüyorsunuz. Hareketi kes. Ha, yapabiliyorsanız yapın. Bak adamlara bak bak. Bir kazan hamur önlerine atmışlar bak, havada var ya simide parande takla attırıyorlar yemin ediyorum. Kaç yıllık ustayız kardeş?
otuz yıllık ustayız.
Abi hoş bulduk.
Öncelikle hoş gelmişsiniz.
Şimdi bir elle alıyor, buradan yoğuruyor, buraya atıyor, burada halka yapıyor, atıyor. Abi otomatiğe mi bağladınız abi?
Evet abi. Bizim işimiz bu.
Abi kaç tane atıyorum böyle?
Akşama kadar yapıyoruz işte.
Abi eskiden Luna Parklarda böyle oyuncu atma vardı var ya. <laughs> Kesin, kesin gitse attırmıyorlar değil mi?
Bize at, bize attırmıyorlar, yasak bize.
<laughs> Yasak, ödülleri tutturursun diye.
Evet.
Sen kaç yıllık ustasın ustam?
Yaklaşık otuz yıllık biz de ustayız.
Eyvallah.
Tek bir sıkıntımız işimiz biraz zor olduğundan, gece olduğundan yetişmiyor.
Zor mu? Kaç saat çalışıyorsun abi?
Yaklaşık on bir on iki saat çalışıyoruz.
on bir on iki saat çalışıyorsun abi.
Tek bir sıkıntımız ustamız yetmiyor.
Bir ayarı nasıl tutturuyorsun abi?
O zamanla elimizin kendi şeyi biraz daha şey yapıyor.
Yani elin aşağı yukarı üç beş gram anca diyorsun yani şaşar.
üç beş gram gelmez normalde.
Bunların hiçbirinde gram oynamaz. Hepsi aynıdır.
Oynama. Kesinlikle.
Tabi.
Eyvallah abim ya. <laughs> Abi yalnız otomatiğe bağlamışlar. Abi ne konuşuyorsunuz akşama kadar yan yana böyle? <laughs>
Sohbet, muhabbet.
He? Asker arkadaşı gibi. <laughs> Mevziye girseniz bu kadar yakın olmazsınız ya.
Aynen öyle.
Vallahi billahi.
Eşimizden, çocuğumuzdan çok arkadaşlarımızın yüzünü görüyoruz, iş
Tabi.
Eyvallah.
arkadaşlarımızın yüzünü.
Bizim işimiz.
Ama burada uyum da önemli be.
Tabi.
Kafa dengi adam olmayınca burnunun dibinde abi. <laughs> Yürümez değil mi?
Yok.
Eyvallah abi. Size kolay gelsin değerli dostlar.
Teşekkür ediyoruz,
Teşekkür ediyorum.
Sizinki hangi kanal hocam?
sağ olun.
Değerli dostlarımız, Sivas'a gelirseniz mutlaka belediyenin de çok güzel simit arabaları var. Oralara da veriyorsunuz.
Evet.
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 Restoranlarda var, kafelerde var, sokaklarda var. Mutlaka ama mutlaka kazan simidini tadın. Bana göre Türkiye'nin en kaliteli simidinin merkezi desem yeridir. Hele bir de böyle enerjik, organik, doğal, yiğidolar elinden yapılıyorsa abi gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Paket yapıp. Evet değerli izleyicilerimiz, Sivas'a gelip de bir Sivas türküsü dinlemeden, kulakların pasını silmeden gitmek olur mu? Olmaz. Simitçi kardeşim şimdi o güzel Davudi sesiyle hem bir taraftan eli çalışacak hem bir taraftan da dili çalışacak diyoruz. Buyur kardeş.
Selvi boylum salında gel, bir bakışın ömre bedel. İkimizi ayırdılar, kör olası zalim kader. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay.
Abi bizden de bu çıktı. Nasıl yapıyorsunuz şunu bir daha bakayım ya. Şöyle hapazladık abi. Hapazladık. Oho, sabaha kadar bir tane açamam ben bunu ya. Şuraya bak abi. Abi her işin bir sanatı var abi. Bizimkisi konuşmak, sizinkisi konuşturmak abi.
Benim ustamın bir lafı var. Ekmeği ekmekçiye vereceğim, bir ekmek üste vereceğim.
Ne yapacaksın? Ekmeği ekmekçiye vereceğim, bir ekmek üste vereceğim.
Bir ekmek üste vereceğim.
Eyvallah. Sözü söze eklerim, siz de benim memleket Çorum'a beklerim.
İnşallah, inşallah.
Eğer benden üstün kılarsanız vallahi hepinizi keklerim. Ona göre abi. Tamam mı abi?
Tamam.
Abi sen nereden geldin?
Ben zaten buradaydım.
Sen neredeydin, ben seni göremedim. Hayalet adam mısın nesin sen? Kaç kilon abi?
Aynen öyle.
Abi hamurun içindesin, kilo almamışsın.
yetmiş altmış bu. Olsun abi.
Kaç kilosun?
altmış iki.
altmış iki. Kaç yıldır yoğuruyoruz abi?
Vallahi anamızdan doğduğumuz doğalı varık.
altmış iki yıldır simit yapıyorsun.
Yok ben altmış iki değil.
Ya beş yaşına kadar yemişsindir, elli yedi yıldır da yapıyorsundur, doğru mu? Bu simit değerli dostlar, zaten bu simidi yemeden yapamazsınız, doğru mu abi?
Hemen hemen.
Aynen öyle.
Önce güzel ustaların elinden simidi yiyeceksiniz, çocukluğunuzda simidi seveceksiniz. Ondan sonra ister ustası olacaksınız, isterseniz de hastası olacaksınız, doğru mu abi?
Aynen öyle.
Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü.
Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni. Sanma gönül gönül yar sana küstü, yar sana küstü.
Abi sen onu oradan düşürmeden geçersen helal olsun sana. Vallahi geçti ya la. Bak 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 nasıl gidiyor. Abi nasıl gidiyorsun böyle ya?
Abi biz on yaşımdan beri, ben küçükten beri ben buradan simit satıyorum. Ustamız burada.
Usta yapar ben satarım diyorsun.
He, usta yapar biz satarız arkadaşlar. Buradaki arkadaşlarımız yapıyor, biz de satıyoruz mahallelerde.
Peki abi şöyle bir çevirsem.
Çevirdiği zaman böyle dönüyorum abi ben, hiç olmaz ya.
<laughs> Peki sen sabit dursan ben tepsiyi çevirsem dönmez mi?
Dönmez abi buradan.
Kafa komple dönüp ucu sabit kalmıyor mu abi?
Yok abi. <laughs> Yok abi.
<laughs> Bir deneyelim ya.
<laughs> Biz buradan simit alıyoruz.
<laughs> Abi hızlı gidiyor mu peki?
Ta stada kadar gidiyoruz abi.
Eyvallah. Abi hiç devirdin mi?
Yok abi.
Hiç devirmedin.
Hiç. Ben on yaşımdan beri bu simitin içindeyim, hiç bir tane simit devirmedim ben.
Hızlı gidebiliyor mu? Eyvallah abi, peki dizmek önemli değil mi?
Tabi.
Ya yanlış dizersen gider.
Tabi tabi.
Gider. İsim neydi?
Benim adım Çetin Öç abi.
Çetin abi kaç yıldır taşıyorum dedin kafada?
Ben bunu on yaşımdan beri
Kaç yaşındasın?
şu, yetmişliyim ben abi, hesapla.
Abo on yaşından beri taşıyorsun.
Evet.
kırk üç yıldır taşıyorsun.
Evet.
kırk üç yıldır ka- Peki hiç kontrol ettirdin mi? Gitti mi? Kulak, burun, boğaz, boyun, bel fıtığı.
Yok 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 hiçbir şeyim yok Allah'ın izniyle biz.
Ama yeri... Bir dakika, sen dengeyi de sağlamak için hafif oyna.
<laughs> He.
<laughs> Sen var ya sen. Abi kazandığın para sonuna kadar helal.
Tabi tabi ne demek abi?
Vallahi bak bütün samimiyetimle söylüyorum. Şu eline bakayım. Elden asır var mı? O eli ha böyle öperim.
Yok abi.
Niye biliyor musun?
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
El öpülecek el kırk üç yıldır bu simidi bu kafada taşıyor. Çoluğunun çocuğunun rızkını taşıyor kafasında.
Tabi abi.
Bak çoluğun çocuğun rızkı abu gördüğünüz kafada taşınıyor. Abi buradan yiyeceğim simidi.
<laughs> Afiyet olsun abi.
Bismillah diyorum. Abi yok böyle bir güzellik be. Bu var ya, tok adamı acıktırır, aç adamı doyurur abi.
Tabi abi. <laughs> Tabi abi.
Özelliği o abi. Vallahi son bir söylüyorum. Kışın var ya sıcak tutar, yazın serin tutar. Sivas'a gelen simidi, bu çıtır simidi çiğ.
İçin kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.